Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Bu videoda sizinle birlikte yeni bir farm yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Herkese merhaba, Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Herkese merhaba.
Shader'ları incelediğimiz video serisi. <laughs> Üçüncü sandık fullenmiş. Yok artık. Ne oluyor lan? Allah Allah. Baskın zafer? Nasıl ya? Abi adamlar daha yukarıya çıkmadılar. Nasıl zafer? Aşağı mı atlayacağım?
Atlamayacağım. Öldüm.
Sandık buz yünüm vardı ve bitti. Yani yok, hiçbir yerde yünüm kalmadı. <laughs> Kaç tane cadınız var böyle? Nereye gidiyorsunuz lan? Buradayım ben. Nasıl ben dönüp dönüp buraya çıkabiliyorum? Arkada büyücüler de var. Yapraklarla kapladık. Sonra belki biraz daha yaprak toplar, biraz daha kaplarız. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.